Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltılar için çok güzel bir tarif vereceğim. Bu havucu rendeledikten sonra böyle iki kilo kadar, bir buçuk kilo kadar havucu rendeleyin. Sonra yağda soteleyin. Güzelce on on beş dakika, yirmi dakika soteleyin. Ondan sonra teflon tavanın altına yumurta kırın. Üstüne bunu döşeyin. Üstüne kapak kapatın. Piştikten sonra ters çevirin. Ee, çok güzel bir e, kahvaltıda sunumu güzel bir, görseli güzel bir, hem de tadı da güzel olan bir kahvaltılık malzeme oluyor. Ayrıca bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. Yağda soteledikten sonra kahvaltıda ya da bunun üstüne sarımsaklı yoğurt yapıp da öyle de yiyebilirsiniz. Ee, çok lezzetli oluyor. Hele de şimdi kışın havuçlar çok lezzetli arkadaşlar. Dolabınızda böyle çokça yapın. Buzdolabına koyun. Yapacağınız zaman istediğiniz miktar alın dolaptan. Bir hafta buna bir şey olmuyor. Ee, paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, beğenirseniz sevinirim. Samsun'dan sevgiler.